Ben biraz çocuk atlamaya gideceğim. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Hadi ben gidiyorum. Şimdi patron gitti. Ne yapalım? Biraz konuşalım. Ben bir kere de taş topu olayım derken taş insan olmuştum. <laughs> Aa, çok komik. Ben de bir keresinde insan kovalarken ayağım takılıp denize atlamıştım. <laughs> Ha ha ha. Şimdi biz ne yapacağız ya? Buradan keşke kaçabilsek. Keşke, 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 keşke kaçabilsek yani, değil mi? Evet ya, keşke kaçabilsek. Ama kaçamıyoruz işte. Vursam bile kaçamıyoruz. Evet ya, vursam bile kaçamıyoruz. Doğru. Dans edelim mi biraz? Tamam. Oley. Ben de geliyorum. Bekleyin. Bak buradan git yoksa senin kafana vurarım bak. Vurma lütfen. Bak arkadaş oluruz. O zaman o rehineleri bırak. Ama önce patronun gelmesi lazım. Patron mu? Patron da kim? Patron bizim başkanımız. O zaman onunla bir önce konuşalım. Çünkü ondan rehineler isterim. Tamam. Abi. Şuradaki niye petroller patlamış? Ben ona bakıyorum. Evet abi ya. Patlamış işte petroller. Sen de kimsin? Benden bütün arkadaşlarım korktu senin. Ne ya? Korktular mı? Senden korkacağız mı ya? Hemen görünmez olayım. <laughs> Neredeyim? Şu an benim önümdesin. Nasıl bildin ya? O zaman benim görünmezlik özelliğim bitmiş. O zaman ben kaçıyorum. Ha ha ha. Şimdi onları alacağım. Çocuklar neredesiniz? Alt kattayız. Tamam birazdan geliyorum. Alt kata nerede iniliyor? İniş yok. O zaman alt kata nasıl ineceğim ya? Nasıl inebilirim? Nasıl inebilirim? Nasıl inebilirim? Nasıl, nasıl, nasıl? Dur bir düşüneyim.
Belki şuradan aşağı atlarım ama o zaman da tek yerim. Acaba süper kahraman bizi kurtaracak mı ya? Tabii ki de kurtaracak oğlum. Niye kurtarmasın ki? Kurtarmama olasılığı da var. Yok ya, bizi kurtaracak. Ben size söyleyeyim. Bence de kurtaracak. Tamam, ben de kurtaracak diyeyim. Ne haber? Geldim. Aa, süper kahraman geldi. Aa, evet, sizi kurtaracağım demiştim. Yeah, hadi dans edelim. Oo, oo, oo. Süper kahraman bizi kurtardı. Oo. Ben sizi hiç kurtarmaz mıyım? Bir süper kahraman bu özel yeteneğidir. Herkesi kurtarmak zorundadır. Kurtarmazsa o süper kahraman değil, bir süper kötü olur. Benimle gelin. Tamam mı? Birazdan gideceğiz. Şimdi ben size işler vereceğim, tamam mı? Gemi için. Yoksa bizim gemimizi düşman gemiler fethedebilir, tamam mı? Tamam, benim işimde top atacaksın. Şuradaki toplara git. Tamam. Bakayım toplar neredeymiş ki? Oo, toplara bak. Wow. Senin işin ne biliyor musun? Sense tepeye çıkacaksın, o tepedeki o kilodan kim geliyor kim gelmiyor diye gözetleyeceksin, tamam mı? Tamam. Oo. Vay be, buradan manzarası güzelmiş buranın. Sen de ne yapacaksın biliyor musun? Gemide arıza mı var, arıza mı yok diye bakacaksın, tamam mı?